Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor ama haftanın son günü maalesef oldukça kötü bir performans var. Özellikle sabahleyin açılır açılmaz arkadaşlar sert bir satış dalgası vardı Borsa İstanbul bist100 endeksinde. Instagram'ın kapatılması ve Orta Doğu'daki sıcak hava hafta sonuna kişileri, yatırımcıları biraz nakitle giriş zorunluluğu getirdi zannedersem. Çünkü bugün şu anda saat arkadaşlar 16.23, bakın tekrarlıyorum 16.23 endeks kapanmadı. Ve Borsa İstanbul bist100 endeksi %2.71 negatifte şu anda 16.23 itibariyle. Evet, saat 12.32'de de Kamu Aydınlatma Platformu'na Osmanlı Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemleriyle ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Sevgili dostlar, dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni sonucu Osmanlı Yatırım'ın %1809 oranındaki son zamanlarda görmüş olduğumuz en yüksek rakamlardan birisi bu. Bedel sermaye arttırımı onaylandı. Evet, 20 milyon 942 bin 609 hisse 400 milyona çıkacak arkadaşlar. Kayıt sermaye tavanı 50 milyon, bir kere mahsus olmak üzere bu süreçte kayıt sermaye tavanı üzerinde bir artış yapabilir şirket. Bazen işte bu şekilde SPK onaylayabiliyor kayıt sermaye tavanına da bakmadan. Evet, tabi uzun süre oldu arkadaşlar, biliyorsunuz Osmanlı Yatırım'ın bu bedelsiz başvurusu ve şu anda onaylandı. Hisse dün bir tavan kapatmıştı. Bugün de tavan arkadaşlar 9.16 şu anda, gerçi 16.09 güncellemesi Google'da 8.87 ama tavandı, biraz satış yedi şu son anlarda. Son 5 günde %15 değer kazandı. Son bir ayda %12.76 değer kazanmış. Son 6 ayda 28.07 değer kazanmış. Yılbaşından beri %47.49 değer kazanmış. Son bir yılda ise 89.86 değer kazanmış. %1809 bölünme kararı var şu anda ve onaylandı. 52 haftanın en yüksek değeri 375 lira arkadaşlar. En düşüğü 135 lira. Yani şu anda iki katına çıkmış 52 haftanın. Zaten bir yılda nasıldı? Son bir yılda 89.69 değer kazanmış. Yani Menkul Değerler Yatırım Şirketi olarak baktığınızda Borsa İstanbul'da bulunan önemli şirketlerden birisi. 5.27 milyar şu anki durumuna göre bir piyasa değeri var. 13.37 FK oranı var.
1.27'de temettü ödemesi gerçekleştiriyor Osmanlı Yatırım Menkul Değerler. 1809 oranındaki bölünme büyük bir bölünme arkadaşlar. Tabi şu anda da bana göre tamamen kişisel şahsi görüşüm, bu bedelsiz satın almış gibi gözüküyor hisse. Ancak bu tür yatırım şirketlerinde yatırım yapanlar da yatırım şirketlerinin birçok kişi bu insanlara para teslim edip yatırım yaptıkları için bu hisselerinde çok fazla düşmesi beklenemez. Yani yatırım imkanları var. Siz gidiyorsunuz 2 milyon 3 milyon paranızı teslim ediyorsunuz. 20 tane hisse seçiyor. Onların içerisine Osmanlı Yatırım Menkul Değerleri de koyabiliyorlar. Bu yönüyle bana kalırsa satın alınmış gibi gözüküyor bu bedel sermaye arttırımı. Şu anda girilir mi girilmez mi? Ben olsam kişisel görüşüm bölündükten sonra bir hafta inceler, ondan sonra girerim. Ama hepsini siz kendi fikirlerinize ve düşüncelerinize göre lütfen karar veriniz. Bizi burada söylediklerimizi yapmanız size maddi olarak zarara uğratabilir. Evet, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.